Aleykümselam. Aleykümselam. Yok, biz karayolcuyuz. Biz karayolcuyuz. Sağ olun, teşekkür ederim. Onun da altına
Çekek de bunun neyini çekek?
Sayın Vekilim. 518 metre. Yolun bunu da getirin altına, oraya biraz.
Özlem Başkanım yanaş. Sayın Bakanım. İyiyim, çok teşekkür ederim. Tohma Köprüsü. Yerde çalışmaları bu kadar yakından takip ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet. Şehit Gaffari Güneş. Bir Malatyalı şehidimiz. Tohma Köprüsü ile birlikte o da bizim için çok kıymetli. Allah razı olsun. Tohma Köprüsü karayolları çalışanlarımızın hepsi burada Sayın Bakanım. Allah razı olsun.
Aleykümselam, aleykümselam.
Dört gözle sizi bekliyoruz. Tohma Köprüsü hazır. İnşallah kıymetli bakanım 6 Şubat'ta sizi bekliyoruz. Tohma Köprüsü'nü açacağız. Ellerinize yüreklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bütün Malatyalı hemşerilerimden size buradan bir alkış gönderiyoruz kıymetli bakanım. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun kıymetli bakanım. 6 Şubat'ta görüşmek üzere inşallah. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Abi o taraftan nasıl gidelim?
Bugün Malatya'mız için çok önemli olan Malatya'yı kuzeye bağlayacak Karakaya Barajı'nın üzerinde 517 metrelik Tohma Köprüsü'nün çalışmalarının son aşamasındayız ve inşallah Allah nasip ederse 6 Şubat 2021'de Sayın Adil Karaismailoğlu Bakanımızın bizzat gelişi, Cumhurbaşkanımızın da nasip olursa telekonferansta katılımıyla Tohma Köprüsü'nü açılışını yapacağız. Yaklaşık 104 milyonluk bir yatırım ve Malatya'yı önce Sivas'a sonra da Karadeniz'e bağlayacak yol güzergahımız. Malatya, Hekimhan, Yazıhan, Arapgir, Arguvan, Kuluncak yollarımızın olduğu bu güzergah bizim için çok önemliydi. Ve daha önceki köprülerimizin hemen yan tarafına yapıldı. Trafiğin çok yoğun olduğu bu alanda çok kısa bir sürede inşaatı tamamlayan firmamıza da çok teşekkür ediyorum. Karayolları ekiplerimize çok teşekkür ediyorum. Ulaştırma Bakanımız Adil Karaismailoğlu ve emeği geçen herkese teşekkürlerimi iletiyorum ve Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı iletiyorum. Dağları deldik, sevenleri buluşturduk, köprüleri yaptık, barajlarımızın üzerine sevenleri, illeri buluşturduk. Ben yol medeniyettir diyen Cumhurbaşkanımıza bir kez daha şükranlarımı sunuyorum.